Merhaba, Cinayet kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda Türkiye'de işlenmiş ve gizemi hala çözülememiş cinayet dosyalarını ele alıyoruz. Her videoda yalnızca bir cinayeti değil, aynı zamanda o cinayetin arkasındaki kişiyi, dönemin koşullarını ve cevapsız kalan soruları da inceliyoruz. Eğer bu tür içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu dosyaların aydınlanması yalnızca resmi belgelerle değil, aynı zamanda toplumun hafızasıyla da mümkün olacak. Bugün sizlere Türkiye basın tarihinin en çarpıcı faili meçhul dosyalarından birini anlatacağım. Çetin Emeç Cinayeti. Çetin Emeç, 1935 yılında İstanbul'da doğdu. Eğitimini İstanbul'da tamamladı ve genç yaşta gazeteciliğe başladı. Hürriyet, Milliyet ve çeşitli gazetelerde köşe yazarlığı yaptı. Yazı İşleri Müdürlüğü görevlerinde bulundu. Basın dünyasında hızlı yükseldi. Onun gazetecilik anlayışı yalnızca haber vermek değil, aynı zamanda toplumu bilinçlendirmekti. Laiklik, demokrasi, özgürlük ve Atatürk ilkeleri üzerine yaptığı vurgularla tanındı. 980'li yıllarda Türkiye siyasal açıdan oldukça çalkantılı bir dönemden geçiyordu. 12 Eylül darbesinin etkileri sürüyordu. Toplumda büyük kutuplaşmalar vardı. Çetin Emeç bu süreçte laiklik karşıtı hareketlere ve antidemokratik uygulamalara karşı sert bir tutum aldı. Onun kalemi birçok çevre için bir tehditti ve nihayet o kara gün geldi. Tarih 7 Mart 1990. Yer İstanbul Suadiye. Çetin Emeç, sabah saatlerinde evinden çıkıp otomobiline binmek üzereydi. O sırada motosikletli iki kişi yaklaştı. Silahlarını çektiler ve kurşun yağdırdılar. Çetin Emeç olay yerinde hayatını kaybetti. Şoförü de ağır yaralandı. Türkiye, bir gazetecinin daha faili meçhul bir suikasta kurban gitmesiyle sarsıldı. Çünkü bu yalnızca bir kişinin öldürülmesi değil, aynı zamanda basına, özgür düşünceye ve demokrasiye verilmiş büyük bir gözdağıydı. Cinayetin ardından soruşturmalar başladı. Ancak olayın failleri hiçbir zaman tam olarak ortaya çıkarılamadı. O gün orada olan motosikletli saldırganlar kimdi? Onları kim azmettirdi? Neden özellikle Çetin Emeç hedef seçildi? Bu sorular hala cevapsız. Kimi iddialara göre bu saldırıyı radikal İslamcı örgütler üstlendi. Ama başka iddialara göre bu cinayet Türkiye'de laikliği savunan aydınlara yönelik sistematik saldırıların bir parçasıydı. Muammer Aksoy, Bahriye Üçok, Turan Dursun ve ilerleyen yıllarda Uğur Mumcu. Hepsi kısa aralıklarla hedef alındı. Bu yüzden birçok araştırmacı Çetin Emeç cinayetini bir zincirin halkası olarak değerlendiriyor. Çetin Emeç'in öldürülmesi Türkiye basını için büyük bir kırılma noktası oldu. Onun ölümü gazetecilerin ne kadar büyük bir tehlike altında çalıştığını bir kez daha gösterdi. Çünkü Çetin Emeç yalnızca yazılarıyla değil, aynı zamanda yönetici kimliğiyle de topluma yön veriyordu. Hürriyet gazetesinde yaptığı değişiklikler, yeni gazetecilik anlayışı, onu Türkiye'nin en güçlü basın figürlerinden biri haline getirmişti. Cinayet sonrasında ailesi, Dostları ve meslektaşları derin bir yas yaşadı. Türkiye genelinde protesto yürüyüşleri düzenlendi. Çetin Emeç susmayacak sloganları sokaklarda yankılandı. Ama ne yazık ki aradan geçen yıllara rağmen dosya hala aydınlatılamadı. Deliller eksikti, soruşturma dosyaları çelişkilerle doluydu. Bazı tanık ifadeleri kayboldu, bazı belgeler rafa kaldırıldı. Saldırının kimler tarafından organize edildiği, kimin emir verdiği hiçbir zaman öğrenilemedi. Bir teoriye göre bu cinayet, laiklik karşıtı grupların Çetin Emeç'i susturma çabasıydı. Çünkü o, özellikle 1980 sonrası yükselen siyasal İslamcı hareketlere karşı sert bir kalemdi. Bir başka teoriye göre ise bu suikast, Türkiye'de basını susturma ve toplumu korkutma amacı güden daha büyük bir planın parçasıydı. Hangi görüş doğru olursa olsun bir gerçek vardı. Bu cinayet, Türkiye'de basın özgürlüğüne vurulmuş ağır bir darbeydi. Bugün hala şu sorular cevapsız. Çetin Emeç'i kim öldürdü? Motosikletli saldırganlar kimdi? Onları kim yönlendirdi? Ve en önemlisi, neden hala bu cinayet çözülemedi? Sevgili izleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz? Çetin Emeç cinayeti yalnızca bir örgütün işi miydi? Yoksa Türkiye'de aydınlara yönelik planlı bir suikast zincirinin parçası mıydı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bu videonun sonuna geldik. Eğer bu tür faili meçhul dosyaların devam etmesini istiyorsanız, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yine Türkiye'nin karanlıkta kalmış başka bir faili meçhul cinayet dosyasını ele alacağız. Takipte kalın.